Selamlar millet. Bugün yeni gelen Delipop kostüm paketiyle dereceli oyunları oynayacağız. Bu kostüm paketini şimdi aldım ve paketteki neredeyse tüm kostümleri geliştireceğim. Şöyle seriden geliştirelim. Hop, baltayı yaptık. Güzel. Ben kostüm beğendim. Güzel kostümler olmuştu. Biraz bazıları işte bir tık abartı geldi bana. Mesela klasikle şu balta çok hoşuma gitti. Ama sanki Vandal biraz daha iyi olabilirmiş gibi. Operatör çok iyi. Phantom çok iyi. Ama keşke böyle Vandal da biraz daha iyi olsaydı. Ama yine de bunu da açacağım tabii ki de sizler için. Şu an yapıştırıyorum. Bunun sanki sarı olanı daha güzel. İkinci, yani şu rengi normal rengine çok benziyor. Çok benzemiyor da sanki normal kostüm buymuş gibi geliyor bana. Sanırım operatörde de sarı açacağım. Tam bilmiyorum. Gitti radyanit puanları. Gitti gitti. Kırmızısını sevemedim. Şunda da çok kararsız kaldım. Hepsinde sarıyı açtım. Neyse bunda da pembe, mavili pembe açayım. Şimdi operatöre geldik. Evet, bu arada siz de bu kostümleri benim gibi ucuza alıp çat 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 yükseltmek isterseniz açıklama kısmının en üstteki linke tıklamayı unutmayın. Oradan giderek hem ucuza Valorant puanları almış oluyorsunuz hem de beni desteklemiş oluyorsunuz. Şimdi bunun şu rengini nasıl ateş ettiğini bilmiyorum. Bu rengi güzel. Bu rengi bayağı iyi. Kırmızısı yok, kırmızı no. Sanırım bunda da sarıyı açacağım. Galiba bunda da sarıyı açtım vallahi. Çünkü sarısı bayağı bayağı güzel. Evet, Vandal'ı fullledik. Frenzy fulldü. Pistol full. Operatör full. Phantom oynadığı için bunu fulllemedim. Hiç gerek yok. Kostümler çok iyi ya. Harbiden çok güzel.
2, 3, 3.
Go away, go away, go away. Ah, well played. Nice. Gel gel koş da. Burada burada. Ne güzel değişmiş o. Soldan gelir sanıyorum, sağdan geldi ya.
Last
Yaralamış. Nice. Nice lan, well played. Klasiği de çok güzel. Şu çekme efekti var ya, böyle üstünde elektrik gibi şey çıkıyor. Onlar çok hoşuma gitti. AP zaten ayrı bir şey. Lan yemin ederim onu bir an Sova'nın, bizim Sova'nın ultisi falan sandım. Ne olduğunu anlamadım. Ben nasıl algılayamadım onun ne olduğunu ya. Nice. Ah, yanlış yere dash attım. Ya sen oraya ne ara çıktın ama? Sen C'ye gitmiştin. Yemin ederim attı onu. Şöyle gittiğini gördüm. Neyse. Nice.
Last hit, please. Middle, middle.
Nice. Well played. Ne oynuyormuş? Stinger. O da okey.
Building.
Valla tüm set glitch pop olsa giyerim. Harbi bayağı hoş.
180.
Nice. Evet, bu halde çok güzel. İlla renk açmaya gerek yok. Bu halde güzel. Baya yani biraz karışık ama çok fazla sticker vesaire var. Ama güzel olmuş. Tabii ben bir tık daha sade olup daha böyle çeşitli olmasını tercih ederdim. Gel lan buraya.
Push, push, behind you, behind you. Shoulder, shoulder.
Bizim adam shorttaymış. Saçma sapan duvardan oradan buradan canım biri kalıyor ya. Şuna bak. Allah'a saçma sapan. Oy. Şu merminin böyle kalın efekte çıkması, sonra kapanması, kapanıyor şekilde hani yok olması çok güzel. Sese bak. Allah Allah ya. Arkama düşüyor sanıyorum.
Nothing blind.
Arkama düşmüyormuş ama ya.
Yeah. Two more, two more, two more. Out, no, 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 no.
Close close. Nice. Take operator. Operator C long. Operator C long.
Merhaba, ben Bilgehan Demir. Kesinlikle bu hareketleri denemeyin.
La biliyordum atacağını ya. Ha, peeklemiyor da boşu boşuna flashlarını harcıyor benim anladığım. Allah'ım ya, ne yapıyorum şu an? Ay.
Seni var ya, o kadar sinirlendim ki şu an. O kadar sinirlendim ki şu an. Yok oldunuz ya. Yok edeceğim o Breach'i.
Kesinlikle.
Bu ne lan?
That's it.
Ha şu. I wanna be your man, your lover and your friend. I wanna be the truth. Aa, tam ortaya bastım sanki.
Door, door.
Oha be birader, daha görmedin beni ya. Yemin ederim daha beni görmedi bak. İnanılmaz. Hani tam yürüdüm, aralıksız saydı, sıktıdır büyük ihtimalle. Tam 3,5 saniye sonra rakibi göreceğim ve onu ateş etmem lazım deyip sıktı sanırım. <laughs> Ya bu flash atıyor çıkmıyor diyorum. Flash atıp atlamış falan. Şimdi dibimize girmiştir. Nerede bu?
One double door, one double door. One city.
Lan pushlamazsın oradan da. Oradan pushlamazsın. Kafayı mı yedin sen ya? Umursamıyor gerçi son elde. Oha. <laughs> Ne oluyor lan? Assassin.
Not good.
Nice. Elinize sağlık. Ey ey ey.
Stun short.
One HP Sage side. You have arrow. Arrow. 3 kill aldım lan, nasıl öldünüz ya? Hepsi bana dönüktü zaten. Nice.
Get
Breach. <laughs> Oh my god. Just.
I don't know, bro.
Killjoy window. Sage mid. One mid. 1 HP. Let's go. İkinci elden AP almak süper bir şey. Düşürmezsek harika.
One more.
Double door.
Flashing it up, flashing it up.
They'll go A, I think. Yeah. Can you break the wall? Of course, like, no, why no one thinks it's A.
It's safe.
Two mid.
Ama ben yani oha 4. Nice nice.
Short and side like yes base.
<clears throat> Nice try. Bu sefer de C'ye gitmedim, C'ye geldiler.
Go for hill, go for hill omen. Nice finish.
Double door, double door. Nice. Take operator. Inside double door here. Benim operatörle gelecekleri eli doğru tahmin edip kitlemem lazım oyunu şu an. Ey. Bana o sakın üstüne değil. Ne? Şaka galiba. Bloklama lütfen. Here. Thank you. A.
They're going short. They're playing from Grimmer. Flashing under heaven. Flashing deep. Flashing, flashing.
1 HP. Take my operator. Nice. C. C.
Reyna here, Reyna here, Reyna my ping.
Nice.
B.
B. Ya bir kişi kaldı sanmıştım. İki kişi kalmış ya. Of, nasıl gidiyor bu el abi? Gitmemesi lazım bu ellerin. Hadi. Hadi takım. Are you serious? Can you wall and res me? Thank you. Up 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 up.
You will not kill my ally.
Yeah, 3A, 3A.
One close mid. Çıldıracağım ya. Lütfen alın böyle. Nice. Last one B. Last one B. Nice. Operator. Right. Yeah. Nice, nice, nice. Şu peek yani Valorant'ta bu var. Şöyle tutsan adamı çok rahat vurursun. Böyle tutuyorum, adam burada bitiyor. Yani şunu çekip vuramaz ya. Çok zor. Böyle tutunca da koşsa yine GG. En iyisi şöyle tutup herhalde sağa vurmak.
I can try to play double long, but your position is sometimes, yeah.
One A short.
One, Here.
Healer down.
Bomb here, guys. Bomb here. I need heal.
Blocking sight.
I can flash for you long if you want.
Push short.
He dead.
No charges left.
I can flash long for you.
Okay, flash.
Flash long. Stun.
There you are. Sit.
Force.
Get out of my way! You should run.
Planting B. Allah'ım ya Rabbim ya. Aşağı.
And then
Two window, two window.
don't pick on.
Stun window.
You will not kill my ally.
Hey.
Is it A? C, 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 C.
I stun the plant.
Not stunned, dude, not stunned. Flashbox. Side, side, side.
Your fault.
I'm gonna rush behind.
Two CT.
I have one more flash. I can flash back side to you.
No, no, not yet, not yet. Let them come first.
Oh, one.
Check long, check long. It's planted for long, let's go long.
Oh,
Let's go. Alıştım Frenzy'nin spreyine. Allah'ım şükürler olsun. Careful short. Wait, I'm getting close. Wait for me.
Be right side, you got
Flash, flash.
right, left side.
Flash box. Okay, no one side. Maybe short, careful.
Stunning short.
Probably behind. Ah, it's well played. Yeah, I was going to say the same. Just flash like door. I'm gonna get inside. Then when I'm here, you can flash wall so I can peek B, okay?
I will. You don't want me to smoke window?
Yeah, when do you want to play?
Let's just get close first.
Yeah, you close back.
Flash door.
Blocking sight.
Okay, I'm going up.
I'm ready to flash.
You gotta flash this wall. Ah, he was hiding here. What a... 3 tane flash attırmam lazımdı. Orada saklanabilir tabii ki de. Biliyordum bunu ama umursamadım çok. Nice try, nice try. My bad. I should have told you that you need to flash here as well.
Yeah.
Because he can hide there and he hid there. So. Can you flash?
Flashing backside, flashing backside.
Adamla koordine olamıyoruz. Olabilsek yok edeceğiz.
Ceiling plus.
Nice, nice, nice. Dude, you didn't need to second flash, but it's okay. Like if I had weapon, it's okay because I don't have knives then. But I just dash and right click. So they're kind of eco. We shouldn't go double door or short. We can try C. Guys, I'm gonna dash side, so you need to check here, okay? One side, one side.
Flashing. Left side, left side.
One
I stunned him, I stunned him.
One back side.
Flashing backside, backside.
Nice. Nice. Nice.
Stunning both.
Nice, well played, guys.
Big.
Let's just go long, go long, go long.
one more, one more.
Can you heal?
I'm smoking.
Yeah, under. No, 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 close. What is he doing? Nice.
Clear the city.
Adamlar beni vuruyor. Millete gelince kolsuz kolsuz. Well played. We can try going B. Like, Omen, if you TP backside, I'm gonna flash to you. I'm gonna dash to you, so we can take B easily. But you need to smoke here and here first. Yeah. Let's just slowly walk up to the wall. Slowly. Pushing. Nice. Wait, I'm getting close. Wait.
Clear the
Wait. Flashbox, flashbox.
flashing backside.
Nice, nice.
Get out of my way.
Need to be careful with the.
No, there, one behind, one behind.
Stay down.
Nice. GG's boys.
GG team, guys. Thank you for game.
Now demand for
Nasıl IGL'lik yaptım ve el vermedik adamlara? İşte budur. Takım olmak budur. Dinleyen takımları çok seviyorum. Ben konuşunca dinleyen takımları çok seviyorum. Dinlerseniz oyunu alırsınız. Bu kadar basit.